Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir örmek isteyip de vakit bulup öremediğim ayıcığıma artık başlıyoruz. İlk önce gövdeyi tamamlamak istiyorum ve kafadan önce gövdeyi tamamlamak istiyorum. Bundan dolayı bu ilk videomuzda birinci bölümde ayımızın kollarını çalışacağız sizlerle. Evet, ayımızın önemli olan ayrıntılı kısımları daha çok bu bacak, gövde kısmında. Oraları da ayrıntılı bir şekilde bölüm bölüm sizler için çekeceğim arkadaşlar. Şimdi ilk önce kolumuzu örmekle başlayalım. Bir çift kol örüyoruz arkadaşlar. Sihirli halkamla başlıyorum. İşaret parmağımıza iki defa doluyorum. Tığımı buradan geçiriyorum. İpimi çekiyorum ve bu halkamın içine 6 sık iğne batıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sık iğne battım. Ayımı şöyle kenara almak istiyorum. Görüntüm biraz daha net olsun. 6 sık iğne battık. En baştaki birinci sık iğnemden tığımı batıyorum ve şu kısa ipimi hafifçe çekiyorum arkadaşlar. Bakın hafifçe çekiyorum. Hangi halkam hareket etmiş ise ondan tutup diğer halkamı daraltıyorum, kapatıyorum. Daha sonra kısa ipimi tekrar çekiyorum. Evet, şimdi bu ikinci sıramda her ilmeğe çift batarak 12 ilmek elde ediyorum arkadaşlar. Bakın ikinci sıramdayım. Bütün ilmekleri çift batıyorum. Bakın bütün ilmekleri çift batıyoruz arkadaşlar. Ve 12 ilmek elde ediyorum. Bütün ilmeklere çift battım. Bir taraftan da not almak isteyen arkadaşlar için ara ara sıra sayısı söylüyorum ama biliyorsunuz elimde hazır mevcut bir tarif yok. Zaten şu anda da bu ayıma bakarak beraber öreceğiz. Yani elimde mevcut bir tarif yok arkadaşlar. Şimdi ikinci sıramı tamamladım. Üçüncü sıramda bir tek bir çift şeklinde devam ediyorum. İlk ilmeğime tek battım. İkinci ilmeğime çift batıyorum arkadaşlar. Ve üçüncü sıramı bu şekilde devam ettiriyorum. Bir tek bir çift. Yani bu üçüncü sıram bittiğinde 18 ilmeğimin olması gerekiyor arkadaşlar.
Evet. İsteyen arkadaşlar yer belirleyici kullanabilirler. Evet, ben aynı zamanda hem örüyorum hem tek tek size ilmek ilmek anlatıyorum arkadaşlar. Üçüncü sıramızda bir tek bir çift şeklinde devam ettim ve sıramı tamamladım. Yani 18 ilmeğimin olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi hiçbir arttırma eksiltme yapmıyoruz arkadaşlar ve 3 sıra örüyorum. Yani 18 ilmeğimi 3 sıra örüyorum arkadaşlar. Bu şekilde 3 sıra örüyorum. Evet arkadaşlar, 18 ilmeğimizi hiçbir arttırma eksiltme yapmadan 3 sıra ördük. Şimdi başlangıç noktama geldim. Bu sıramda 2 ilmek örüyorum. 1, 2. Bakın 2 sık iğne ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum arkadaşlar. Ve 3 ilmek daha örüyorum. 1, 2, 2, 3. Ve bir eksiltme daha yapıyorum arkadaşlar. Bu sıramda sadece bu kadar eksiltme yapıyorum. Yani bu sıramızda sadece 2 eksiltme yaptık. Bir tane eksilttim. Başlangıç noktamdan 2 ilmek ördüm. Bir tane eksilttim. 3 ilmek ördüm. Tek battım. Bir tane eksiltme yaptım. Şimdi sıramı tamamlıyorum. Hiçbir işlem yapmadan başlangıç noktama geliyorum. Sizler isterseniz yer belirleyici kullanabilirsiniz. Renkli bir ip kullanabilirsiniz. Evet. Başlangıç noktama geldim arkadaşlar. Burası benim başlangıç noktam. Şimdi bu sıramda hiçbir işlem yapmıyorum. Yani eksiltme yapmıyorum. Şu ipimi içine almaya çalışayım. Eksiltme yapmıyorum. 18 ilmeğim vardı. 2 tane eksilttiğime göre 16 ilmeğim kaldı ve bu 16 ilmeğimi hiçbir işlem yapmadan tekrar örüyorum arkadaşlar. Bu sırada eksiltme yapmıyoruz arkadaşlar. 16 ilmeğimi bütün ilmeklere tek batarak devam ediyorum ve örüyorum. Farklı bir kol kesimi. Evet, başlangıç noktama geldim arkadaşlar. Şimdi 2 ilmeğimi örüyorum ve bir eksiltme yapıyorum.
2 ilmek daha örüyorum. 1, 2. Şimdi bir eksiltme daha yapıyorum. Yani bu sıramda da 2 tane eksiltme yapıyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. 16 ilmeğim vardı. 2 tane daha eksilttim. 14 ilmeğim kaldı arkadaşlar. Hiçbir işlem yapmadan bu sıramı tekrar sıra sonuna kadar bütün ilmeklere tek batarak devam ediyorum. Ve tamamladım. Sıramın başına geldim. Şimdi yine bu sıramda da hiçbir işlem ve eksiltme yapmıyorum. 14 ilmeğimi bütün ilmeklerime tek batarak tamamlıyorum arkadaşlar. Bu sırada da hiçbir işlem yapmıyorum. 14 ilmeğim vardı ve eksiltme yapmadan, arttırma yapmadan 14 ilmeğimi bütün ilmeklerime tek batarak tamamlıyorum arkadaşlar. Evet, sıra başına geldim. Şimdi tekrar yine bu sıramda da 2 ilmek örüyorum. Bir eksiltme yapıyorum. Bir ilmek daha örüyorum. Tek batıyorum. Bir eksiltme yapıyorum. 14 ilmeğim vardı bir önceki sıramda. Şimdi 2 tane eksiltme yaptım. 12 ilmeğim kaldı arkadaşlar ve hiçbir işlem yapmadan sıra sonuna kadar bütün ilmeklerime tek batarak tamamlıyorum. Şimdi sıramızın sonuna gelelim. Evet, geldim arkadaşlar. Eksiltmelerimi tamamladım. Bu şekilde bir kol kesimimiz oldu. Şu anda burası 12 ilmek. Bu 12 ilmeğimi hiçbir eksiltme, arttırma yapmadan artık kesimimiz bitti. Şu şekilde bir şekil aldı eksiltmemiz. Kol, ya daha doğrusu kolumuz, elimiz, öyle söyleyeyim. Şimdi 12 ilmeğimi 12 sıra örüyorum arkadaşlar. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmeklere tek batıyoruz ve 12 ilmeğimi tamamlıyorum. Size şöyle söylemeliyim ki oyuncaklarda genellikle kolu hani 24 18 şeklinde de azaltsam, tek tek de azaltsam, aralarda 3 3 de azaltsam, son bitirdiğim ilmek sayısı genelde 12 oluyor arkadaşlar. Yani standart genellikle kolumu 12 ilmekte eksiltmelerimi bitirdikten sonra 12 ilmekle bırakıyorum ve o 12 ilmeği örerek Bitiriyorum yani. Çok nadir küçük oyuncaklarda bu ilmek sayısı 10'a inebiliyor ama genelde 12 bırakıyorum. Evet arkadaşlar, hiçbir sırada işlem yapmıyoruz ve 12 sıra 12 ilmeğimi örerek devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, 12 ilmeğimizi 12 sıra örerek tamamladık. Bakın şuradan itibaren 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve sıra sonuma geldim. Kolumu artık bitiriyorum arkadaşlar. Evet, kolumuz bu, ayıcığımızın kolu. Bu bölümde ayıcığımızın kolunu tamamladık. Bir çift örüyoruz arkadaşlar. Daha sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Eğer beni YouTube'dan keşfetmiş iseniz sizleri Instagram sayfama bekliyorum. Yine Yasemince Örgü sayfamın adı. Kolay gelsin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.